Bugün benim doğum günüm değil ki şaşkın.
Daha önemli bir gün bugün. Geçen sefer nerede yanlış yaptığımı buldum.
Ne?
Çok önemli bir detay atlamışım.
Cengiz yapma.
Eyşan, beni dünyanın en mutlu adamı yapar mısın? Benimle evlenir misin?
Cengiz.
Biliyorum, daha yeni tanıştık. Başından da kötü bir evlilik geçmiş. Odunun biriyle evlenmişsin. Ama bundan sonra öyle olmayacak. Evlen benimle. Çok mutlu edeceğim seni. Her şeyi unutturacağım.
Her şey mi?
Her şeyi. Bu geceden öncesi yok. Bu gece masumuz ikimiz de.
Masum muyuz?
Masum başlayalım. Sonra o kadar masum olmayalım ama. Şampanya. Şampanyayı unuttum. Hemen geliyorum, gitme bir yere. Yok lan, aldım içeride. Ne hapıydı o?
Hiç. İstemiyorum Cengiz. İstemiyorum çocuk, suç mu?
Niye?
Var bir çocuğumuz.
Eyşan. Yapma. Niye?
Biliyorsan sen söyle. Niye?
Senden duymak istiyorum çünkü. Söyle. Kötüyüz biz de. Kötüyüz biz de.
Değil miyiz?
Bizim gibi bir şey daha dünyaya getirmek istemiyorum de. Söyle!
Evet, istemiyorum.
Ya Can?
O başka. O bir mucize. Ama artık bizden bir mucize çıkmaz Cengiz.
Niye evlendin o zaman benimle? Madem o kadar nefret ediyordun benden.
Senden nefret etmiyorum.
Sevmiyorsun da.
Cengiz. Cengiz!